Herkese merhabalar. Kanalıma, köşeme, kalbime hoş geldiniz. Benim ballarım, canlarım, üzümlü keklerim. Nasılsınız? Kız özledim sizi ben. Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Hazırsanız o kadar yoğun bir video var ki içinde bak. Beni Yalı Çapkını ekibi ne çekmişti bana? İhtar çekmiş. <laughs> İhbar diyorum. O kadar bu tarakları bilmiyorum ki. İhtar aldım kız avukatlarından. Onlara anlatacağım. Spoiler veriyormuşum diye. Sonra diziyle ilgili yorumlarımı bakın abartısız. otuz üçüncü bölüm izlediğim otuz üç bölümdür ki en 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 iyi bölümdü. Bak spoiler'ı vermeme, iki kere izlememe rağmen hüngür şakır ağladım. Şimdi bu bir şeyler var söyleyeceklerim. Bir de artık arkadaşlar spoiler değil, tahmin, yorum kelimelerini seçiyorum. Çünkü ben biliyorsunuz ki üç yıldır dizi yorumcusu, tahmin yapıyorum. Yargının kitabı yok, gerçek hikayesini bilmiyoruz. Katilleri çatır çatır ipuçlarından buluyorduk yani. Şimdi bazı tahminlerim oluyor, tutuyor, bazıları tutmuyor. Bazıları Twitter'dan okuduklarım, bazıları başka yerde gördüklerim, bazıları kendi yorumlarım, hissiyatlarım falan oluyor. Ama günün sonunda saçma sapan şeyler oluyor. Yine de bu Ezgi Güler'inizi yıldırır mı? Asla. Sizlerden istediğim tek şey arkadaşlar, normalde ben artık biliyorsunuz Cüneyt Özdemir kanalında da Yasmin Erbil'le bir program sunmaya başladım. Kendim zaten dizi yorumlamayı olabildiğince azaltmaya çalışıyorum ama Yalı Çapkını'nda sizlerle inanılmaz etkileşim ve iletişim halinde olduğumuz ve benden çokça istediğiniz için ben de sizlerle o heyecanı yaşamayı sevdiğim için artık paylaşıyorum. Ama eğer başıma bir şey gelirse, eğer bir haksızlığa uğrarsam lütfen bana destek olacağınızı, her zaman arkamda duracağınızı, gerek takip, gerek yorum, gerek beğeni, gerekse başka alanlarda hakkımı savunacağınıza söz verin. Ben de tahminlerimi yapmaya devam edeyim. Kız valla tuhaf tuhaf işler, sanki ülkeye teröristlik yapıyoruz. Allah'ım yarabbim, şu dizilere yaptığınız hassasiyetleri bize, topluma, ülkeye, haklarımıza, güvenliğe yapsanız keşke. Ey yavrum ey, ülkede bu kadar umutsuz, mutsuz insan olmazdı. Siz hala spoiler'ın peşine, dizinin reytinglerinin peşine düşmüşsünüz. Neyse, diyecek çok fazla sözüm var ama onları da anlıyorum. Saygıyla kabul ediyorum. Ben kendi açımdan olayı da anlatacağım size arkadaşlar. Videoyu daha açmadan iki dakika boyunca bütün içerisindekilerin ne olacağından bahsettiysek artık Yalı Çapkını'nın otuz üçüncü bölümüyle ilgili of yorumlarımı ve otuz dördüncü bölümde neler olabileceğiyle ilgili tahminlerimi size ileteceğim. Sizin de bildikleriniz varsa, duyduklarınız varsa, hissettikleriniz varsa yorumlara lütfen geliniz. Ezgi Moon'unuzu hep seviniz. <laughs> Sizi seviyorum. Bakın sinirden Boynuzum sallandı. <laughs> Hadi gelin başlıyoruz. Video başlasın. Arkadaşlar, arkadaşlar bir spoiler queen kolay yetişmiyor. Ben Gülseren Budayıcıoğlu'nun bütün kitaplarını okumuş, hatim etmiş, bütün dizinin sonunu Alya'nın, Meliha'nın, Masumlar Apartmanı'nın Doğduğun Ev Kaderindir, Camdaki Kız'ı anlatmışım. İhtar yememişim. Yalı Çapkını'nda yaptığım tahminden, Twitter'da okuduğum şeyi anlattığımdan dolayı ihtar yedim. Pardon da karşınızda ne bir ergen ne bir cahil kadın var. Ben Boğaziçi Üniversitesi ve Yıldız Teknik Üniversitesi mezunuyum. Hiçbir insana otuz üç yaşındayım bir kere zararım bilinçli kasti olarak dokunmamıştır. Kimseyle uğraşmam, benimle de uğraşılsın istemem. Yumuşak başlı hoşgörülüyümdür. Lakin her lafa verecek bir cevabım, her hadsizliğe de verecek bir tepkim vardır. Sizleri anlıyorum. Evet, çok fazla yaşı küçük insan izlediği için çok fazla sosyal medyada etkileşim aldığınız, milyonlarca izlendiğiniz ve dizinin daha gizemli, daha böyle vurucu ilerlemesini istediğiniz için bu tarz ihtarlar yapıyorsunuz. Ama benim yaptığım hiçbir şey bir suç değildir, teşkil de etmemektedir. Ne setinize girip görüntü alıyorum, ne senaryolarınızı ifşa ediyorum, ne gidip içeriden bilgi sızdırıyorum. Twitter'ımı okuyorum, arkadaşlarımdan gelen mesajları tekrar arkadaşlarıma anlatıyorum. Onlar da benim sayfamda dizi chat sayfası gibi muhabbet ediyorlar. Dolayısıyla ihtarınız için teşekkür ederim ama maalesef yanlış yere ihtar yolladığınızı belirtmek isterim. Bu arada otuz üçüncü bölümle ilgili düşüncelerimi de iletmek istiyorum. Gerçekten hepinizi tebrik ediyorum. Böyle bir bölüm otuz üç bölümdür izlemedim. Hem içim ısındı hem ağlamaktan helak oldum. Ki Fuat'ın ilk öleceğinden emin olanlardan birisi ben olarak bunu insanlara böyle böyle bir şey olabilir diye anlatan ben olarak öldüğünü gördüğüm andan itibaren gözyaşlarımı tutamamam. Neden biliyor musunuz? Dizinin hikayesini ya da ne olacağını bilmem. Benim oradaki oyuncuların kaliteli performanslarından geçen duygunun etkisini asla azaltmıyor. Dolayısıyla sonunu bildiğim şeyi iki kere izlememe, iki kere ağlamama rağmen iki kere de hazzını yaşadım. Bazı insanlar bilerek izlemek ister, bazı insanlar sürprizi kaçmasın derler. YouTube kanalım televizyon kanalı değildir. İsteyen izler, istemeyen izlemez. Kimseyi ben burada zorla tutmuyorum. Beğenen geliyor, beğenmeyen de gidiyor. Dolayısıyla ben burada üç yıldır dizi yorumu, dizi tahmini, dizi hikayeleri, özetleri ve spoilerlar veriyorsam ve üç yıldır hiçbir şekilde ne bir yapıma ne bir kitaba saygısızlığım olmadıysa, kitap satışlarını arttırıp dizi reytinglerini arttırıyorsam ihtardan önce bence bir teşekkür hak ettiğimi düşünüyorum. Sizleri görüyorum, sizleri anlıyorum. Emeklerinizde daha fazla saygı istiyorsunuz biliyorum ama yöntemi bu değil. Bırakın insanlar konuşsunlar. Konuşulan şey başarı getirir, reyting getirir, para getirir. Siz konuşulduğunuz sürece, izlendiğiniz sürece devam edeceksiniz. Ben de sizi konuşturan, izlenmenize sebep olan, vesile olan kaynaklardan bir tanesiyim. Savaşmayalım, bence sevişelim. Anlaştık?
Arkadaşlar ben de böyle bir insanım. Bana taş atana ben artık gül atıyorum. Çünkü neden? Aile dizimciyim, kozmik enerjiciyim. Ben artık bütüne, yüce yaradana ve onun yarattığı her şeye saygı ve merhamet ve şefkat beslediğim için bu tavrım. Yoksa ben de bilirdim çirkef çirkef konuşmayı, böyle korkutma projelerinin üzerine farklı ataklar yapmayı. Neyse, daha fazla konuşup sizi de gelmek istemiyorum. Diziyle ilgili yorumlarımı söyleyeceğim arkadaşlar. Evet, her dediğimiz çıkıyor. Ama zaten bu bilgiler gerçekten ortalıkta. Yani seti gören artık birbirlerine yolluyor. Nasıl işte influencerların gossip pastası bilmem nesi var, o çekiyor, o da yolluyor. Bana da geliyor bu bilgiler. Şimdi bana gelen bilgileri ben derleyip toparlayıp size geri veriyorum. Burada emeğe saygısızlık olduğunu düşünmüyorum. Bazıları tahmin, bazıları bir de görüyorsunuz tutmuyor. Bazıları harfiyen acai bowl'lara, granolalara kadar tutuyor. Bazı bölümde patlıyorum yani. Ben de insanım, ben de tahmin yürütüyorum. Bazen yanılabiliyorum. Dolayısıyla kimsenin işine, ekmeğine kasten hırsızlık yaparak, bilgi çalarak, emek hırsızlığı yaparak bir şey yaptığım yok. Ben yorumluyorum izleyen bir insan gibi. Siz nasıl arkadaşlarınız arasında yapıyorsanız ben arkadaşlarım olarak sizleri gördüğüm için sizlerle yapıyorum bunu. I demeden konuşmamın sebebi de bu. O kadar haklı olduğumu biliyorum ki. Yani o kadar haklı olduğumu biliyorum. Akıyor içimden cümleler farkındaysanız. Neyse, son bölümde görüyorsunuz zaten çadıra gittiler, ormanda. Ya Fuat, Fuat'ın ayrılığı bana da sürpriz oldu. Yeni bir projeye başlayacakmış. Başka bir dizisi olduğu için de diziden ayrılmaya karar verdiler. Bundan önceki bölümde dört tane klip altı yapıldı biliyorsunuz. Onlar beni çok boyuyor. Yani dizinin bu bölümünü neden sevdim biliyor musunuz? Boşa zaman geçmedi, bakışmadı, etmedi, duygular çok geçti. Hem içimizi ısıttı hem en sonunda çat diye yüreğimizden vurdu, gözyaşlarımıza boğdu hepimizin ve gerçekten Cuma akşamı ben kaçtaydım bu arada, Instagram'dan takip edenler bilir. Mesaj kutum dolmuş taşmış, Ezgi iyi ki izlemedin, gözyaşlarımız sel oldu, ağlamaktan helak olduk vesaire diye. Ertesi sabah izledim, sonuna yetiştim. Fuat'ın o çarpış anından hastane anına kadar olan bölümde bakın. Hüngür hüngür ağladım. Bugün videoyu çekmeden önce başından sonuna bir daha izleyeyim, yanlış bir şey vermeyeyim, gözden kaçırdığım bir şey var mı diye bakayım dedim. Şimdi anlatırken bile ağlayasım geliyor. Yani o Halis Ağa'nın, o annesinin, Ferit'in en iyi oyunculuğuydu. İlk defa ağlaması bu kadar geçti bana. Benim de bir abim var, bilenler bilir belki bilmeyen. Yani Allah korusun evlerden ırak kimseyi böyle bir şeyle sınamasın ama bir saniye de olsa insanın aklına ölümün gerçekliği ve gerçekten sevdiklerini kaybetme. Böyle bir kız bu. Vallahi deli. Duygusu da gözünde, kahkahası da yüzünde, öfkesi de dışında. Benden kimseye zarar gelmez. O yüzden bırakın beni sorun etmeyin. Yani görüyorsunuz spoilerını verdiğim şeyi an, izlemeyi bırak anlatırken de ağlıyorum. Böyle insanlar var dünyada ve bu insanların bilerek izleme keyfini bence engel olmamalısınız. Bu bir suç değil, bir şey değil. Yani yurt dışında bunu Game of Thrones'lar Yüzüklerin Efendisi yorumlayan, anlatan, kitapları özetleyen binlerce sayfa var yani biliyorsunuz artık. Neyse o kadar geçti ki ve Halis Ağa'nın o içine içine ağlaması en son, çünkü söylediği laflardan sonra helallik alamamış gibi düşündü. Çok etkilendim ben ya. Yani çok bir anda beklemiyordum. Siz de çok etkilenmişsiniz. Siz neler yaşadınız? Bence bunları bir konuşmamız lazım. Sosyal mesaj anlamında da yani o hastanede Kazım Ağa'yla Ferit'in sarılması da çok dokundu bana. Of neyse tamam. Şimdi sadece şunu söyleyeceğim. Halis Ağa'nın Fuat'a tokat atması ve akabinde de torununu kaybediyor olması, yani artık bu adam dertten kederden artık eriyecek gidecek. Hattuşunu <laughs> bitiremediği Halis'i bu torun acısı gerçekten çok zorlayacak. Bu arada şöyle bir şey de var, bilmiyorum dikkat ettiniz mi? İfakat'ın kocası yani Orhan'ın abisi de trafik kazasında ölüyor. Orhan'ın abisi de trafik kazasında ölüyor. Orhan da bir yalı çapkını. Ferit'in de abisi trafik kazasında ölüyor. Ferit de yalı çapkını. Babasının kaderini çeyiz edinmiş gibi çocuk, gerçekten çok ilginç. Eğer gerçekte böyleyse hikaye, kader motifi dediğimiz şey de olabilir. Kısır döngü dediğimiz şey de olabilir yaşadıkları. Of, İfakat'la Orhan'ın öpüşürken Gülgün'ü görmesi ve bir şey diyememesine ne diyorsunuz? Gerçekten kadının kadına şiddetidir bu. Başka da bir şey demiyorum ama en son tabii evladını kaybeden Gülgün'e de İfakat gitti, koştu. Orada da yani hani zor günde sinsilik, düşmanlık vesaire maalesef yani mevzu bahis bile olmuyor. O kadar büyük bir acı yaşıyorlar ki. Gülgün orada İfakat'la Orhan'ı üst üste alt alta bir şekilde görse bile evlat acısından büyük bir şey var mıdır yani? Gerçekten çok geçti bana oyunculukları. Umarım bundan sonraki bölümlerde de en az otuz üçüncü bölüm kadar güzel, teması kötüydü ama aktı bölüm, baymadı, bakışmalar, klipler çok olmadı ve sonrasında da çok büyük vurgun oldu. Ama daha fazla acı, üzüntü istemiyorum. Ben niye durduk yere ağlıyorum? Siz niye üzülüyorsunuz? Ben buna iz-, izin vermek istemiyorum. Yani güzel sahneler olsun, barışmalar olsun istedikçe. Şimdi benim tahminimce arkadaşlar, tahmin, yorum, anladınız? <laughs> Neyse. Se- Seyro'yla Fero bu bölüm duygusal olarak birbirlerine yakınlaşacaklar. Daha doğrusu Ferit çok büyük bir yıkım yaşadı. Atlatması gerçekten uzun zaman alacak bir kayıp tüm aile için ve biraz dengesi bozulacak, sistemi çökecek ama bu süre boyunca da Seyran Ferit'in yanında olacak ya da olmalı. Birkaç tane Twitter'da gördüğüm fotoğrafta Yalı'da cenaze için Tarık'ların, Pelin'lerin, herkesin toplandığı bir çekim yapılmış galiba. Yalı'da o cenaze merasimi olacak. Orada biraz daha ağıtlar. Yani ağlayacağımız bir bölüm geliyor otuz dördüncü bölümde. Daha sonrasında Kolsuz Usta Menderes Sabancılar diziye geri dönecek diye haberlerde okudum otuz dördüncü bölümde. Bir de arkadaşlar Fuat öldü ama Fuat'ın karısı diziye devam ediyor. Şimdi ben senarist olsam bakın ne yapardım biliyor musun?
Asuman'ın çocuğu olmuyordu ya, Fuat öldükten sonra Asuman hamile kaldı derdim, sürpriz. Ya birinci sezonun sonunda ben hamileyim diyecek ya da ikinci sezonun başında bu hamilelik ortaya çıkacak gibi bir şey hissediyorum. Görürsünüz, bakın hiçbir yerden görmedim, duymadım, kendi fikrimdir tamamen. Yani iddiamdır, düşüncemdir, hipotezimdir, teorimdir falan filan. Ay ne diyeceğimizi şaşırdık, burada bir dizi yorumluyoruz, sanki politika yapıyoruz be. Aa. Bu arada sizce bu trafik kazasını kim yaptırdı? Bence yüzde doksan Tarık yaptırdı. Ama bütün olayların sorumlusu olarak kesinlikle İfakat'ı görüyorum. Çünkü İfakat Pelin'le evlendirmeye çalıştığı için Ferit'i, Seyran'ı aforoz etmek istediği için önce Asuman'ı o aileye verdi ki abisi de Seyran'a musallat olsun ve Ferit'ten ayırsın diye. Yani her şeyin başı İfakat ve İfakat'ın tahtı geri dönüşü olmayacak bir şekilde günün sonunda sarsılacağını düşünüyorum. Tarık da o kazayı ayarladı diye düşünüyorum. Birkaç bölüm sonra ortaya çıkabilir. Şimdi bu bölümle, yani bu sezonla ilgili iki tane hipotezim var arkadaşlar. Birincisi, Ferit'le Seyran evet birbirlerine aşık ama daha sonrasında Tarık'ın bu ölüme sebep olduğu gerekçesiyle ya iki taraf da Saffet Ağa'nın ailesine kinlenecek ve tekrar bir barış olacak ya da Halis Ağa Saffet Ağa'nın ailesine öyle bir kinlenecek ki buna vesile olduğunu düşündüğü Kazım Ağa'yı da silecek ve Seyran'la Ferit'in bir daha bir araya gelmesini istemeyecek, engel olacak. Şimdi sizlerden gelen mesajlarda son sezon finalindeki, yani otuz yedinci bölümde, şu an otuz dördü izleyeceğiz artık önümüzdeki hafta, son dört, yani bir ay kaldı dizinin bitmesine. Diyorsunuz ki Hattuç Hala, yani şöyle bir şey olacakmış. Seyro ile Fero barışacak, aileler de barışacak. Hattuç Hala hatta işte şey Kazım'la Halis'i bir araya getirecek. Seyran hamile diyecek. Hamile mi değil mi bilmiyorum. Daha sonra da hamile kalabilir. Ama o bebek vesilesiyle bir barışma yapılacak. Sonra Ferit'in doğum günü ya da bir kurtlama, parti organizasyonu gibi bir ortamda Tarık bunu sindiremeyeceği için Ferit'e bir suikast düzenleyecek. O sırada silahın önüne ya Seyran ya da Hattuç Hala atlayacak dediniz. Hattuç ne alaka diyenler var, bilmiyorum. Bu bir iddiadır. İkincisi ise bu sezon kesinlikle ama kesinlikle Seyran'la Fero ayrı kalacak. Bu abisinin ölümünden sonra iki ailenin de bir araya gelmesi imkansızlaşacak diyorlar. Sizce hangisi? Hadi beyin fırtınası yapalım. Sizin duyduklarınızı siz yazın. Ben de yorumları okuyorum. Hepsine tek tek bakıcı. Yine bir videoda dört mevsim gibi her modumu gördünüz. Ben filtresiz bir insanım. Samimiyetimle olduğu gibi sizlere arkadaşça konuşmaya çalışıyorum. otuz yedinci bölüm sezon finali dedik. Bu arada Nüket'in oğlu geliyor. Nüket'in oğlu kimdi? Halis Ağa'nın Londra'daki torunu. Onun da belki Pelo'yla bir İlişki vesaire durumları olabilir ama ay artık Pelo'yu da yollayın be. Sıkıldık Pelo Melo ya. Sıkıldık, gerçekten sıkıldık. Bu arada Defneler mefneler ne oldu ya? Bu dizide bir garip devamlılık. Yani bir hafta yayınladıkları Defne'yi, Efe'yi dört hafta yayınlamıyorlar. Ne mana sokuyorsun o zaman yani. Benim canımı sıkmayın. <laughs> Neyse arkadaşlarım, benim diziyle ilgili yorumlarım bu kadar. Ezgi Güler'iniz eğer dizileri fısıldadığı için Silivri'ye giderse temiz iç çamaşırlarımı getirirsiniz. Mektuplarınızla beni <laughs> desteklersiniz. İptal iptal. Ama gerçekten bakın hakkımı arayın. Arkadaşlarınıza söyleyin, beni yalnız bırakmayın. Takip edin, destek olun. Instagram'a vesaire gelin. Hep birlikte el ele kol kola önce dizileri, sonra gelin ben sizin psikolojinizi, enerjinizi bir güzelleştireyim. O kadar güzel eğitimler aldım, donattım kendim, etrafıma şifa veriyorum ki. iki üç ay içinde inşallah kendi ofisimi açtıktan sonra toplu seanslara, aile dizimlerine, kozmik enerjilere de başlayacağım. Bu konulara da biraz yönelirseniz dizi değil bizi de konuşalım istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Özellikle genç arkadaşlarım. Geleceğimiz sizlerin elinde. Atatürk'ün genci olduğunuzu, bu toprakların ne zorluklarla kazandığını lütfen unutmayın. Ve seçimde, ikinci seçimde ne olur herkes sandıkların başına. Ülkemiz bizim ülkemiz. Biz bu ülkenin en önemli fertleriyiz. Geleceğin temsiliyiz. Bilinçli, bilinçli bir vatandaş olun. Oylarınızı kullanın. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Her zaman yoluma yoldaş olduğunuz için de teşekkür ederim. Bye bye.